Tony Stark'la tanışın. Kendisi bir milyoner, bir dahi, playboy ve zamparanın önde gideni. Marvel Sinematik Evreni'nde Iron Man 2008 yılında dahil oldu ve ardından aşama 1'de başlattı. Stark karakteri orijinal çizgi romanlarda bu kadar zampara ve ciddiyetsiz değil. Fakat Robert Downey Jr. ile Stark bir evrim geçirdi. Stark alkol sorunları yaşayan bir dahidir. Sorunsuz bir günde yeni C40 düzeylerini tanıtırken bir anda saldırıya uğradı ve teröristler tarafından kaçırıldı. Teröristlerin elinde ise kendi şirketi olan Stark Endüstri'nin malları vardı ve o bunu gördükten sonra silah üretmek yerine silah olmaya, insanları korumaya karar verdi. Mağarada ona yardım eden kişi Yinsen adında biriydi ve öldü. Mağaradan takoz bir prototip zırhla ayrıldıktan sonra eve geri döndü ve ilk adım olarak akıllı zırhını yaptı. Mark 2. Kendisi boyasız ve sorunlu bir zırhtı. Oh durun. Ark reaktöründen bahsetmeyi unuttum. Bu küçük reaktör Tony'nin kalbine giden şarapnel parçasını durduruyor ve aynı zamanda da zırhlarına güç veriyor. İşte zırh. Obadiah Stane ile tanışın. Kendisi Stark'ın manevi babası ve keldir. Aynı zamanda da Stark'ın arkasından kuyusunu kazan bir haindir. Ayrıca yeterince zeki olmadığından Stark'ın Mark 1'ini çalıp sadece birkaç ek özellik ekledi ve ona saldırdı. Virginia Pepper Potts ile tanışın. Kısaca Peppy. Kendisi Stark'ın asistanı ve aynı zamanda da sevgilisidir. Bir ara Stark Endüstri'nin yönetim kurulu başkanı bile olmuştur. Aynı zamanda yoga kıyafetleriyle eline bir zırh kolu alıp Edward Killian'a vurmuştur. Ah, hadi ama! Natasha Romanoff ile tanışın ya da bilinen adıyla Kara'dır. Kendisi sinematik evrende Scarlett Johansson tarafından canlandırılmış ve her filmde saç kesimi değişmiştir. İkinci filmde Stark'a yardım etmiş ve Stark'ın dostlarından biri olan Happy Hogan'ı ringde devirmişti. Happy ile tanışın. Kendisi Stark'ın tontiş yardımcısı ve teknolojiyi kullanamayan biridir. James Rhodes ile tanışın. Kendisi sağlam eğitimli bir ajan ve albaydır. Ayrıca ilk filmden sonra başka bir oyuncu ile değişime uğramıştır. Ivan Vanko ile Gerçekten bunu söylemekten sıkıldım. Kendisi Stark'tan intikam almak adına reaktör tasarımını çalmış ve aptal bir zırh yapmıştır. Elektrikli kırbaç. Tamam, adı bu değil. Eldritch Killian'a merhaba deyin. AIM'in kurucusu ve Stark'ın baş düşmanlarından birisidir. Aslına bakarsanız orijinal çizgi romanlarda Extremes'te ilk sayfalarda kafasına bir kurşun sıkan ve ölen bu adam filmde resmen Stark'ın karizmasına kafa atan bir kadın avcısına dönüşüyor. Ve son olarak Mandarin ile tanışın. Evet, işte büyük son. Kendisi uluslararası düzeyde bir üne sahip olan bir terörist. Gözünü kırpmadan insan vurabilen bir cani. Havalı cübbeler giyen bir hoca efendi. Kızlarla takılan bir... Ne? Bir dakika, bekle bir dakika. Dalga mı geçiyorsunuz lan siz? Bu adam Tony Stark'ın baş düşmanı. Ölüme kadar sürükleyen, hatta delirten, hatta sürekli başını ağrıtan, çözemediği tek şey olan büyüyü kullanan ve lanet bir düşman. Ve burada sadece ve sadece kızlarla takılan bir...
Ah.
Just a roll?
Fakat kendisi henüz Mandarin değildir. Daha doğrusu Mandarin henüz Mandarin değildir. İşte size Demir Adam tarihi.